Mütevazı Lezzetler Mutfağı'ndan selamlar, sevgiler. Bu bölümümüzde Ramazan'a özgü güzel bir şerbetli tatlı hazırlayacağız. Adı Lorlu İftar Topu. Ama önce tabii malzemelerimizi öğrenelim, sonra birlikte yapımına geçelim. Yarım paket kahvaltılık tereyağı, bir çay bardağı pudra şekeri, iki adet yumurta, iki çorba kaşığı yoğurt, bir çorba kaşığı irmik, bir paket kabartma tozu, bir paket vanilya, bir tutam tuz ve yeteri kadar un. İçi için bir kase tuzsuz lor peyniri, bir çay bardağı toz şeker, bir adet limon kabuğu. Şerbeti için üç buçuk su bardağı toz şeker, üç buçuk su bardağı su ve yarım limonun suyu. Malzeme listesinden sonra ilk işlem olarak şerbeti hazırlıyoruz. üç buçuk su bardağı toz şekeri ve üç buçuk su bardağı suyu bir tencereye aktarıyoruz. Orta ateşte kaynama noktasına gelene kadar pişiriyoruz. Limon suyunu ekledikten sonra da beş dakika pişiriyoruz, soğumaya bırakıyoruz. Şerbetimiz kaynarken biz de hamuru yoğuralım. Öncelikle iki adet yumurtamız var. Bizim yumurtalarımız küçük olduğu için iki tane kullanıyoruz. Bir adet de olabilir. Üzerine iki çorba kaşığı yoğurdu, yarım paket tereyağını ilave ediyoruz. Yani yüz yirmi beş gram. Pürüzsüz bir kıvam alana kadar karıştıracağız. Tabii tereyağının yumuşak olması çok önemli. Şimdi pudra şekerini de ilave ederek biraz daha karıştırmaya devam edelim. Bu kadar karıştırmak yeterli. Şimdi çok az bir tuzumuz var. Şöyle bunu ilave edelim. İrmiğimiz var, bir çorba kaşığı. Bir miktar elenmiş un koyalım. Üzerine kabartma tozunu ve de vanilyayı ekleyelim. Biliyorsunuz direkt olarak kabartma tozunu sıvı malzemeye değdirmiyoruz. Şimdi artık yavaş yavaş un ekleyerek yoğurmaya başlayabiliriz.
Hamurumuz oldu. Orta sertlikte bir hamur elde ettik. Şimdi kısa süreliğine şöyle bir on on beş dakika dinlenmek üzere üzerini kapatalım. Biz de bu arada iç malzememizi hazırlayalım. Bir kase tuzsuz lor peynirimiz var demiştik. Ee, üzerine bir çay bardağı toz şekeri ilave ediyoruz ve bir adet limon kabuğunu ince şekilde rendeliyoruz. Lor peyniri eğer tuzluysa akşamdan bol suya ıslatarak ertesi günü süzmek koşuluyla kullanabiliriz. Evet. Şimdi malzemeyi karıştırıyoruz. Bu arada şerbetimiz kaynadı. Limonunu ekledik. beş dakika daha kaynatıp ateşten alıyoruz. İç malzememizi hazırladık. Hamur bir on dakika daha dinlendi. Şerbetimiz de kaynadı. Şimdi soğuyor. Son işlem olarak toplarımızı yapabiliriz artık. Hazırladığımız hamuru şöyle bir çevirelim ve cevizden biraz küçük parçalar alalım. Biraz un sererek çay tabağından biraz daha küçük çapta açalım. Evet. Bunları da serpelim. Silkeleyelim daha doğrusu. Hazırladığımız lorlu içten şöyle bir tatlı kaşığı kadar ortasına bırakıyoruz ve uçları ortaya doğru topluyoruz. Hamurların birbirine yapışmasını sağladıktan sonra yuvarlayarak top şeklini veriyoruz ve yağladığımız tepsiye sıralıyoruz. Sonuncu iftar topumuzu da hazırlıyoruz.
Yuvarlıyoruz ve tepsimize bırakıyoruz. Tepsiyi önceden ısıttığımız yüz seksen derece fırına veriyoruz. Tatlılar pembeleşene kadar pişiriyoruz. İftar topumuz fırından çıktı. iki dakika geçti. Şimdi soğuk şerbeti gezdiriyoruz. Hafif bir çıtırtı var. Duyuyor musunuz bilmiyorum. Bu bölümümüzde lezzetli bir Ramazan tatlısı hazırladık ama diğer güzel günlerimiz için de güzel bir seçenek oldu. Denerseniz beğeneceğinize inanıyorum. İnşallah denersiniz. Şimdiden afiyet olsun.